Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cem Kaan. Bugün enteresan bir şey deneyeceğiz arkadaşlar. Hep diyordunuz, bir tane yorumlarda gördüm özellikle. Zamanında katıl, bu çocuk daha ne yapsın yorumuna öyle bir şey gelmişti. Peki ben de bunu yapacağım. Ve arkadaşlar bu turnuvada 27 dakika sürüyor biliyorsunuz. Evet, katıldık turnuvaya.
3, 2, 1, 0.
2, 1, let's go. Evet, katıldık. 2470 geldi. Tüm maçları Berzerk atacağım arkadaşlar. Rakip de Berzerk atıyor. Peki tüm maçları Berzerk atarsak ne oluyor? Buna bakacağız. Tüm maçları Berzerk atınca bakalım ne elimize geçiyor arkadaşlar. Hop. Hop. Ne alalım? Güzel. İlk maçı galibiyetle kazanıyoruz. Galibiyetle başlıyoruz. Sizler de abi ayarlamayı unutmuşum ya. Kusura bakmayın gerçekten arkadaşlar. Hemen şunu düzeltiyorum. Ya şey oluyor. Şimdi siz şeyi görün diye arkadaşlar. Turnuva tablosunu görün diye iki tane farklı sahne yapmam gerekiyor. Birisinden birine geçince de sürekli maç başlayınca ayarlamam gerekiyor. O yüzden ilk maçın günahı olmaz diyorum. Kusura bakmayın. At D5 oynayalım. Evet, benim de dikkatim dağıldı. Bakın tekrardan özür diliyorum arkadaşlar. Rok yapalım. Şimdi burada tekrardan evet videoya tekrar bir giriş yapıyorum arkadaşlar. Tüm maçları Berzerk atarak turnuvayı kazanmaya çalışacağız ve ne kadar gidebileceğiz bunu merak ediyorum. Ne kadar puan kaybetmeden şey gideceğiz. Bakalım at D5. Bu arada rakip bayağı iyi oynuyor ya. Puanına göre. Impresif derken tuzağa düşüyor rakip. Şah Bey'li premo yapabiliriz. Şey altta premo yapabiliriz. Sıkıntı yok. E4. E3.
Atımızı yaptık. Ha, şu an siz göremiyorsunuz ya. Şu an bu ekrana geçmem gerekiyor arkadaşlar. Bu ekran satranç maç yapma ekranı. Bu ekranda sıralama ekranı. O yüzden bir tık bazen sıkıntı oluyor. Şimdi maç başlayınca hemen değiştireceğim aynı. Rakip tekrar berzerk attı. Hemen biz de atalım. Çok acele ediyor. Yine kazanıyoruz. Devam. Devam edelim. Bakalım ne kadar yapabileceğiz yani. Tüm maçları Berzerk'le yaptığımızda full yapabiliyor muyuz? Bunu merak ediyorum. Full yapabiliyor muyuz artı? Abi adamın eli kaydı H4. H3 oynayacaktı, eli kaydı ya. Bala bak. Mesela B3 oynayacak, C4. Tertemiz. Tertemiz.
Güzel. 16. Kaleyi aldık. D4. D4 atıyor, açıyoruz atları. T6. D5. Alırsa vezir mat. Geçtik diğer maça. İşte 30 saniye süreniz var arkadaşlar. AT6 gibi inanılmaz taktikleri görüyorsunuz. İşte bu ya. İşte bu. Abi istediğimiz olay bu. Bakalım. Vurmacı geldi. Türk mü acaba bu? Evet, Türk. Uzun ok hazırlıyorum. Yani almaya da bilirdim. Tercih meselesi. B5. BC6, BC6. Oo, süreyi unuttuk, süreyi unuttuk.
Zor bir galibiyet, zor bir galibiyet. Zordu gerçekten. Yani gerçekten zordu. Ama devam ediyoruz. Berzerk'i attık. Sürüyoruz direkt. Piyonları. Oo, tertemiz. Tertemiz. Hazır G4 flash 6 isteyelim. Yedik. Bunu da yiyelim. At D3. 3. Aa, alt C5. Bedava piyon alalım. Da yiyelim. Bunu da yiyelim. Aa, kale 2. 3. Vurduk. At 4. 2 3, 4 5. Atımızı yapıyoruz. Diğer maça geçiyoruz. C6. B6. Tamam. Yani yeme edebilirdim sanki. Neyse. 2 çarpı 3. 8 neyse.
Bu maçı da kazanıyoruz. Güzel. Katı. Ay HG6 almasaydım çok daha iyiydi. Aa, böyle bir şey yapsak. Şu an. Uuu! Yandı buralar yandı. Ne maçtı ya? Of. Kelfero. Koşuyor Kelfero. Oh, okey. Almadı piyano. At 5. Şah. Alabiliriz. Almayabiliriz. Şöyle oynayalım. Çok trik oynadım ya. Yani daha satranç oynayabilirdim. Neyse. Al. Neyse. Bazen böyle tricky oynamak yarıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. At D7. Alayım. At 5 döndük geri. Oh, tertemiz.
Boğmaca matı. Devam. Fena değil, fena değil. Fena değil. Yine mi aynı herif? <laughs> Aa, Berzerk atamadım ya. Berzerk atmayı atamadım, yapamadım. Niye atamadım? Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Bunu Berzerk 60 sayın. A2. Nerelerde fil düşürüyoruz ya, çok enteresan. Niye terk etmiyorsun kardeşim ya? Allah aşkına. Ruh hastası ya. Geçtik yeni maça. 50'ye 20. Fena değil. Haydi Lichess. Fil alalım. D4 merkeze aldık. Merkeze aldık da. Peki E5 sürelim madem. Atak yapıyor rakip. At E1. Oo, süreyi unuttuk.
Şöyle bir mat denemesi yok mu? Süreyi unuttuk arkadaşlar. 5 saniyemiz var. 5 saniye yetecek mi CKG'ye? Çok heyecanlı gerçekten. Tutamıyor lan. Hı. Ah. 5 saniye yetti. Çok rahat, çok profesyonel. 55 olduk. Devam. Ay, çok kötü hamle yaptım. 3. Patlıyorduk az daha arkadaşlar ya. Alalım bunu. Vezirleri değişelim ya. 5. Adam bayağı tilt oldu bu arada ya. Yazık valla. Oh. Geçiyoruz diğer maça. 60. Fena değil. Berzerk oranı %92.
Bu maçta nasıl unuttuk ya? Ha, kale 8 diyorum, adam zaten şey yapacak. 5 GG. Vezir C4 de premo yapalım. Vezir C2 premo. Fena değil, fena değil. Sadece bir maç unuttuk Berzerk atmayı ya. F5 var ya, kafa attık at F5'e. Ay. Ay ay ay. Ne yaptım ya? İnanılmaz. Ay ay. Niye Vezir F3 oynadım ki orada? Güzelim videoyu berbat ettim arkadaşlar. Rok yapamıyorum ya. Hehehe. Kandırdım ki. Za x'e.
İnanılmaz ya. Başaramadık arkadaşlar. Denedik. Olmadı. Yapamadık yani. Olmadı. Vezir F3 bitirdi. Son bir oyun istiyorum senden Lichess. Son bir oyun. Neyse, bir sonraki şeyde kendimi böylelikle güzel yani. Eğer direkt tüm maçları kazanıp zaten tüm maçları kazanıp şey yapsaydık bu sefer geliştirebilecek bir rekorumuz olmayacaktı arkadaşlar. O açıdan diyorum mantıklı, ne dersiniz? Yani saçma bir mantık olarak gözükebilir ama ben ne yapıyorum ya? Çok kötü oynadım. File 4 daha iyi.
Saymadı son maçı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi turnuvaya geç katılmazsam, başlangıcında katılırsam böyle oluyor. Yani böyle olunca da çok tabii zevki çıkmıyor ama bir tane maç kaybettim. Onu kaybetmeseydim çok güzel olacaktı diye düşünüyorum. Başlangıçta da şeyi alırken, yani şeyleri ayarlarken hem ekranı satranç tahtasını ayarlamak hem de diğerini ayarlamak, gördüğünüz gibi iki sahne farklı sahne yapmak zorunda kalıyorum. İlkinde unuttum, özür dilerim onun için. Umarım keyif almışsınızdır diyorum. Yani açıkçası hem şurada bir dörtlü görüyorsunuz. Şunu yenebilirdik açıkçası dörtlüyü. Bir de şu kaybettiğimiz maçı yenseydik tüm maçları Berzerk'te yenmiş olacaktık. Ama olmadı, canım sağ olsun. Yani elimizden geleni yaptık. Artık bir sonraki videoda bunu geliştireceğiz diyorum. Bunu yapacağımı sözünü vereyim şimdiden. Umarım hoşunuza gitmiştir yani. Elimizden geleni yaptık. Bir maç kaybettik sadece. İşte 71'e 35, iki kattan da bir fark oluştu. Buradan da zamanında <laughs> katılsın diyen arkadaşlara bu videoyu cevap olarak çekmiş oldum. Dediğim gibi umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse like atıp kanala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.